Merhaba hanımlar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıralı çok güzel bir model göstereceğim. Modelim sıralı ama gösterişli bir model olacak arkadaşlar. E, modelimin yapımında bu mavi ve üzerinde çiçekleri olan bir tülbent tercih ettim. İplerimin markası Altın Başak, tülbentimin markası da Cenk arkadaşlar. Şimdi sizlere e, önce tülbentimin modelini göstereyim. Daha sonra da yapımına geçeceğiz. Şöyle modelim, e, tülbentimin modeli bu şekilde arkadaşlar. Üzerinde çiçekleri olan çok güzel bir model. Örneği de yine e, tülbentle uyumlu bir model olacak arkadaşlar. Yapımına geçmeden önce kısaca hatırlatmalarımı yapayım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. İğne Oyası altmış bir yazarak. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Videolarımı beğenerek bana destek olursanız sevinirim. Dilerseniz şimdi modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, ben tülbentin kendi renginden e, ip zürafamı geçtim. Şimdi yine tülbentin kendi rengiyle devam edeceğiz arkadaşlar. İlk aşamayla başlıyoruz. İpimi zürafama tutturarak başlıyorum arkadaşlar. Bir tane zürafa yapıyorum. Bu zürafanın içerisinden tekrar geriye dönüyoruz arkadaşlar. Ve bir yan zürafaya aşağıya iniyorum. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar e, modelimin zemin kısmı fil dişi yaparak devam ediyor. Yine aynı şekilde arkadaşlar fil dişi yapıyorum. Bakın bu şekilde tekrar aynı zürafanın içerisinden geriye dönüyorum ve bir yan zürafaya iniyorum arkadaşlar. Oldukça basit alt kısmı. Yine aynı işlemi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben şimdi biraz daha ilerletip modelimin diğer aşamasıyla tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, e, fil dişimi ben bu şekilde ilerlettim. Şimdi diğer aşamayla devam edeceğiz. Yine aynı renkli ipimle devam ediyorum arkadaşlar. İpimi hemen şu üst kısma tutturuyorum. Şimdi arkadaşlar uzunca bir pırpır yapacağım. Çok uzun, çok da kısa olmayacak şekilde. Bir tane pırpır yaptık. Şimdi bu pırpırın içinden tekrar yukarıya çıkıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bir yan pırpırın içerisine, e, fil dişinin üzerine şu şekilde bağlıyorum arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde. Tekrar buraya aynı işlemi yapacağız. Aynı uzunlukta pırpırımızı yapıyoruz ve yine içinden arkadaşlar yukarıya çıkıyoruz. Bir yan e, fil dişinin üst kısmına ipimizi bağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar devam edelim. Yine aynı işlemi yapacağız. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde modelimizin ikinci aşamasını da yapmış olduk. Biraz daha uzun bırakacağız. Tekrar yukarıya ipimi sabitliyorum ve yine yan tarafa ipimizi bağlıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir tane daha yapalım.
Evet arkadaşlar, ben şimdi biraz daha ilerletip modelimin diğer aşamasıyla tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, ikinci aşamayı da yaptık. Bakın bu şekilde fil dişinin üzerine sinek kanatlarımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi son aşamayla devam edelim. Yeşil renkteki ipimi kullanacağım arkadaşlar. Hemen şu geçiş yerine arkadaşlar ipimi bağlıyorum. Bakın bu şekilde ipimi bağladım. Şimdi hemen yan tarafa ipimi bağlayarak şöyle biraz daha uzun bırakıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde uzun bırakarak bir yuva oluşturuyorum. Bu yuvanın içerisinden tekrar geriye dönüyorum. Bağladığım baştaki noktaya arkadaşlar yine ipimi bağlıyorum. Bakın şöyle eşit olacak ipler, çok bol olmayacak. Evet, şimdi bu yuvanın içerisine arkadaşlar ipimi şöyle sabitliyorum. Bir tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Çok uzun olmayacak şekilde. Bakın böyle. Şimdi bir tane de sık iğne yapıyorum arasına. Tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Ve yine arkadaşlar bir tane sık iğne yapacağım. Tekrar pırpır yapıyorum. Ve yine sık iğne ile devam ediyorum arkadaşlar. Bu yuvamızın içini bir adet pırpır, bir adet de sık iğne olarak dolduruyoruz. Tekrar bir tane sık iğne yapıyoruz. Bakın arkadaşlar bu şekilde bir tane daha pırpırımızı yapalım. Son pırpırımızı da yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi ipimi keseceğim. Diğer renkteki ipimizle devam edelim.
Biraz daha uzun keseceğim. Şimdi arkadaşlar yine aynı işlemi yapacağız. Bunun için iki tane aralık bırakıyorum. Yine aynı noktaya arkadaşlar ipimi tutturuyorum. Bu şekilde tutturdum. Ve karşı tarafa yine aynı şekilde bir yuva yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde tekrar geriye doğru ipimi bağlıyorum. Şöyle iğnemle ayarlıyorum yuvamın mesafesini. Yine arkadaşlar ipimi bir tane içine sabitleyerek pırpır yapacağım. Bir tane sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrar bir tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Yine bir tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle biraz sıklaştıralım arkadaşlar. Kenara doğru kaydıralım. Yine bir tane pırpırımızı yapalım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Burası dolana kadar pırpırımızı yapıyoruz. Bir tane daha sık iğnemizi yapalım. Ve son pırpırımızı da yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda altı tane pırpır olacak. Bakın bu şekilde. Bunu da tamamladık. Ben şimdi arkadaşlar diğer renkleri de yapıp modelimin bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladık. Bakın bu şekilde çıtı pıtı sıralı gayet hoş bir model arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basarak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.